Komisyon iki çerçevede oluşturulmuş olan bir komisyon. Komisyonun temel gerekçelerinden biri, oluşturulma gerekçelerinden biri şu: P K K'nın silah bırakması ve silah bırakması çerçevesinde bu silahların nasıl bırakılacağı, teröristlerin af kapsamında nasıl yararlanacağı, infaz düzenlemesinin nasıl olacağı, suça karışmış militanlar nasıl yargılanacak, suça karışmamış olanlara dönük olarak nasıl bir yol izlenecek? Asıl olarak komisyon bu çerçevede oluşturulmuş olan bir komisyon ki buna dönük olarak da şu anda bir e, yasal düzenlemenin hazırlandığına dönük çok ciddi iddialar var. Ben bunu görmedim ama kulislerde her yerde bunun çok ciddi bir şekilde konuşuluyor. Belli maddelerine dönük olarak da ipuçları veriliyor. Ben başka bir şeye girmek istiyorum. Ankara kulislerinde yine en çok konuşulan şeylerden biri bir anayasa değişikliği paketinin de bu infaz düzenlemesiyle birlikte aynı anda hazırlanmış olduğu. Bunu ben bir tahmin olarak söylemedim. Ben doğrudan konuşulan, şu anda tartışılan e, yine dedikodu nihayetinde bu programın da ismine uygun olarak bir kulis bilgisi olarak bunu veriyorum. Anayasanın ilk dört maddesinin hiçbir şekilde dokunulmadığı ama yaklaşık dokuz on maddesinin değiştirildiği, dokuz on maddesinde değişiklik önerilerinin olduğu bir paketin hazırlandığı ve bunun son aşamaya gelindiği iddia ediliyor.
Hocam bu maddelerin içinde kırk ikinci madde ve altmış altıncı madde var mı?
Var.
Yani çünkü altmış altıya kırk ikiye dokunduğunuz zaman zaten ilk dört maddeye dokunmuş oluyorsunuz.
Tabii bunlar dedikodu.
Hı hı.
Yani bunlar kulis bilgileri, bunlar işte şu maddeler şu şekilde değişiyor şeklinde doğrudan bilginin olduğu değil. Bu bilgilere öyle veya böyle belli işte e, bürokratların e, veya belli bu alanda çalışan insanların duyumlarıyla oluşan bir e, haber ağından bahsediyorum. Ama asıl olarak e, burada konuşulan şey şu: aslında komisyona dönük olarak yapılan açıklamaları da dikkatli bir şekilde değerlendirdiğimizde bunların e, çok da temelsiz iddialar olmadığını düşünüyorum. Neden? Sayın Devlet Bahçeli dün, yani dönük olarak yani, e, açıklamalarına bakalım. Ne diyor? Komisyon bir an önce işini bitirsin. Yani komisyon toplansın hemen, ilk önce Ekim ayının başı söyleniyordu. İşte bir Ekim'e kadar bitirilsin ama bunun olmadığı veya olamayacağı anlaşılınca bunun Kasım, Aralık gibi tarihler söylenmeye başlandı. Zaten şu an kulislerde de şu söyleniyor. Kasım olmadı, Aralık ayında milletin önüne bir sandık konulacak ve bu e, referandum olacak. Bu referandumda anayasanın e, belli maddeleri ki Cumhurbaşkanlığının görev süresinin değişmesi de buna dahil. Bunu zaten herhalde tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Buradan çıkacak sonuca göre de Mayıs, Haziran gibi bir genel seçim. Ama buradan çıkacak sonuca göre. Şimdi e, bu buradan çıkacak sonuçların hepsinin belirleme sürecinde ise komisyonun kilit bir rol oynayacağına dönük olarak benim saptamalarım var. Neden? Komisyon aslında hem P K K'nın silah bırakma sürecini teknik anlamda çözecek ama aynı zamanda komisyon toplumda bir uzlaşma ve bu konuda da bir birlik yaratılması için, yani genel anlamda sürecin meşruiyetini sağlamak için oluşturulmuş olan bir komisyon. Komisyona yani yine örneğin üç sandalye boş kalmıştı ama İYİ Parti'nin de katılımı yönünde dün bir kez daha bir adım atılmıştı. Buradaki temel gerekçe de şu: E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partiler ne kadar çok bu komisyona katılırlarsa katılım o kadar geniş olur. Toplumun daha geniş kesimlerine dönük olarak bir bütünleyicilik, bir kapsayıcılık sağlanmış olur. Böylece bundan sonraki süreçler daha kolay ve daha sorunsuz bir şekilde devam eder. Yani şöyle bir, yani şu anda böyle bir düşünce ve e, inanış var. Bu noktada sürekli anketler de yapılıyor. Anket çalışmaları da var. Bu anket çalışmalarında bugün için söylüyorum, e, onu da gördüm. E, yüzde kırk sürecin olumlu bir şekilde sonuçlanacağı, yüzde altmış da olumsuz bir şekilde sonuçlanacağına dönük e, bir e, anket sonucuyla karşılaştım. Bu bir önceki, yani bir hafta e, sürecin olumsuz olarak sonuçlanacağına dönük olarak öngörüler biraz daha e, azdı. Yani rakam olarak yüzde otuzdu ama şu an biraz artmış gibi görünüyor. Niye böyle artmış? Bunun da değerlendirilmesi ve konuşulması gerekiyor. Ama hala toplumsal anlamda çok geniş bir kesimin buna bir şekilde tepki koyduğu bir de gerçeklik var ortada. Yani toplumun yüzde altmışı bu sürecin zaten başarısızlıkla sonuçlanacağını, bu komisyon masasının gerçeklikten uzak olduğunu düşünüyor ve iddia ediyor. Ve yüzde altmış değil, tam tersine eğer bu sürecin bir şekilde, hadi iyi düşünelim, çok iyi düşünelim, polyannacılık oynayalım. Bu gerçekten P K K'nın silah bırakması ve Türkiye'de terörün bitmesi için bir süreç ve komisyonsa yüzde yetmiş ve seksenin bu sürece destek olması gerekiyor. Ama bu sürecin temel amacının bu olmaması toplumun belli bir kesimi tarafından da düşünülüyor ki oranlar karşımıza bu şekilde çıkıyor. Biz yakın gündemde P K K'nın nasıl silah bırakacağına dönük olarak çok ciddi ve net yasal düzenlemeleri konuşacağız. Önümüze belirli yasa maddeleri gelecek ve bu bir şekilde kamuoyunda kabul edilirse, buna dönük olarak bir adım atılırsa şu anda hazırlanmış olan ve üzerinde son rötuşları gerçekleştirilen anayasa değişikliğinde en geç Kasım'ın sonunda veya Aralık'ın ilk haftalarında milletin önüne konulması yönünde bir düşünce var. Bu e, tabii ki Suriye meselesiyle
Tekrardan sor, hocam tekrardan sormak istiyorum. Milletin önüne konulacak olan o sandık, yani bu düzenlemenin içinde Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal kimlik tanımına ilişkin bir tahrif var mı?
e, bunu bilmiyorum. Yani bunu duymadım.
Çünkü altmış altıncı madde, kırk ikinci madde dediğimiz zaman zaten bu kapıya çıkıyor.
Ya, evet. E, yani nasıl bir madde var, ne tanımlanıyor, bu gerçekten bu maddelere dokunuluyor mu?
Hı hı.
Yani buna do- doğrudan bir bilgim yok. Yani bu sadece konuşulan şeyler e, dokuz, on, on bir e, maddede değişiklik e, olacağı, bu dokuz, on, on bir maddenin içerisinde anayasanın bu ilgili maddelerinde olabileceği veya olduğuna dönük olarak tartışmalar var. Ve bu bizim kamuoyunun önüne net bir şekilde gelmeden biz bunu biliyoruz diyemeyiz. Yani bu konuda net bir şey söylemeyiz. Yani çünkü bu, yani bu tür konuşmalar olduktan sonra bir bakıyoruz ki aslında hiç dokunulmuyor veya bambaşka şeyler de olabilir.
Ama e, gidişata baktığımız zaman, sürece baktığımız zaman bunu yavaş yavaş ve adım adım e, gittiğine dönük olarak da bize e, çok güçlü emareler var. Ve iktidarın ve özellikle M H P'nin ve Sayın Devlet Bahçeli'nin de bu süreci çok hızlandırması ve bunun Ekim, Kasım, Aralık hemen bir önce çözülmesi e, noktasındaki bir baskı uygulamasının da temel gerekçesinin bu olduğuna dönük olarak iddialar var. Şimdi bu tabii ki yakından şunu söyleyip hemen bırakmak istiyorum. Suriye'de de yakından ilgili.
Evet.
Suriye nasıl olacak? Suriye'deki yapılanma nasıl olacak? S D G ve H T Ş arasında şu anda işler hiç böyle düşünüldüğü gibi gitmiyor ve Suriye'de çatışmalar var. Tekrar çatışmalar başladı. Bu Suriye'deki süreç içerideki süreci çok yakından etkileyecekmiş gibi görünüyor. Bu takvimi etkileyecek, bozacak en önemli faktör Suriye gibi görünüyor. İçeride komisyondaki masada çok net bir şekilde iktidarın ve DEM'in anlaştığını dönük olarak mesajlar var. Ee, dışarıdaki gelişmeler de içeriye etkileyecek.
Suriye'yi soracağım zaten. Onu ikinci kısımda biraz daha açarız. Şimdi e, değerli meslek büyüğüm Mustafa Balbay da bizimle beraber. Mustafa abi hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. E, stüdyodaki arkadaşlara selam. E, Barış'a da, Barış Övgün'e de selam.
Merhaba.
Ee, Mustafa abi hemen sıcağı sıcağına hani merhaba demişken hemen topu sana atmak istiyorum. Şimdi abi ben şunu merak ediyorum. Örneğin C H P'den komisyona yirmi dokuz maddelik demokratikleşme paketi önerisi ki Barış Hoca da bunu söylemişti. Yani e, C H P sadece bu komisyonun adına demokrasi koymak istemiyor. Bunun bir demokratikleşme süreci olmasını istiyor diye. Şimdi burada e, farklı farklı başlıklar var. Başlıkları soracağım ama şimdi şunu merak ediyorum. Mesela bu paketi sunduğunda bununla ilgili C H P'nin bir e, kotası var mı? Örneğin diyelim ki yirmi dokuz maddelik demokratikleşme paketi önerim var. Bunun en az on tanesi bizim için kırmızı çizgidir. Eğer bunlar olmazsa e, biz bu komisyondan çekiliriz mesela. Ya da tam olarak nasıl bakılıyor? Yani bunlar e, bunların bir geçerliliği olacak mı?
Şimdi tabii aslında e, bir defa komisyonun e, şu anda bugün üçüncü toplantısını da yaptı.
Evet, evet.
E, ne olağanüstü bir hani e, bu komisyonda her şey hallolacak gibi bir noktadan bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Ne de bu komisyonun tümüyle yok sayıp buradan bir şey çıkmaz demek gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü her şey bir yana Türkiye'nin en önemli konusunun konuşulduğu bir komisyon. Şimdi ancak yola çıkarken tablo şu sevgili Bayraktar. Bir, yasal zemin yok.
Evet.
İki, zaman yok.
Hı hı.
Bahçeli diyor yılbaşına kadar, bir iddia diyor Kasım'a kadar, bir iddia diyor Aralık'a kadar.
Hı hı, hı hı. Evet.
Üç, çerçeve yok.
Hı hı.
Şimdi C H P bir ön aldı, ben bunlar olsun istiyorum dedi.
Hı hı.
E, Dem de e, Sayın Koçyiğit bir değerlendirme yaptı ama o da daha içini doldurmadı. Sanıyorum bir durum gördükten sonra biraz daha netleştirecek.
Hı hı, hı hı.
E, A K P gerçek çalışmasını sarayda yapıyor.
Hı hı.
E, Cevdet Yılmaz'ın başkanlığındaki o anayasa komisyonunda yapıyor. Şimdi oradan burası bir anlamda böyle hani dostlar alışverişte görsün gibi bir e, hafifletici noktaya getirmek istemiyorum.
Hı hı.
Böyle her şeyin biraz konuşulduğu, böyle biraz hani közden kestaneleri almak gerekiyorsa işin içine C H P'nin de sokulduğu, ya hepimiz oradaydık, siz de vardınız, beraber kotardık, öyle değil mi gibi bir noktaya da getirmek istendiği, eğer iyiye giderse biz yaptık, olumsuz olursa zaten hepimiz oradaydık denice bir yola girildi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve şimdi bu yolun devamında ben Devlet Bahçeli'nin yani Mart'ta seçime gidiyoruz demesini bile bekliyorum yani.
Hı hı.
Madem ki benim istediklerim olmadı, madem ki ben topluma anlatmaya çalıştım derdimi, ben bunu yüksek sesle düşünüyorum.
Evet.
Bir devlet projesi olarak önerdik, tutmadı. Haydi millet projesi yapıyorum dedi.
Hı. Peki bu e, bu Peki şimdi bu e, varsayım üzerinden biraz ilerlemek istiyorum çünkü dikkat çekici geldi bana da.
Yani her şeye gebe Çağdaş. Yani
Diyelim ki e, böyle bir şeyi ortaya attı Devlet Bahçeli. Bu e, bir sorumluluğu kendi üstünden atmak mıdır yoksa kendi çözemediği yerde millet üzerinden çözeceğini düşünmesi midir peki?
hayır, şimdi bir defa Devlet Bahçeli'nin hani son işte yirmi beş yıllık siyasal çizgisine baktığımızda, madem konuya buradan girdik, e, şimdi doksan dokuzda Ecevit'te hükümet kuran, Ecevit'in başbakanlığındaki hükümette bir şekilde dominanta olan Abdullah Öcalan'ın idamına, idamını kapı aralamayan, aralamayan, istese meclis gündemine getirdi ederdi onları aralamayan bir Devlet Bahçeli var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki, iki bin ikide haydi seçime gidiyoruz deyip Bursa Türkmen Yaylası'ndan iki Kasım seçimlerini ilan eden Devlet Bahçeli var. iki bin yedide Abdullah Gül'ün seçilmesinin önünü açan Bahçeli var. E, iki bin on dörtte Kemal Kılıçdaroğlu'yla e, Ekmeleddin İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapan Bahçeli var.
Ekmeleddin İhsanoğlu.
iki bin on yedide bu FETÖ o darbeden sonra madem ki Erdoğan anayasaya uymuyor, anayasayı Erdoğan'a uyduralım diyen Bahçeli var. Yani bütün bunun, hani bunlarla birlikte getirdiğimizde bugüne her şeye gebe bir tablo var. Bütün bunlar Devlet Bahçeli ve her birinde kararlılık da yapıyor.
Evet.
Çok kararlı bir lider şeklinde de e, kamuoyunda işte bir şekilde kabul gören, o dediyse hani öyle gitmek gerekir gibi bir desturlu olan bir e, yapıyla karşı karşıyayız.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani o nedenle e, her şeyi gebe derken ben doğrusu e, sonbaharda hani bugünkü bu konuştuğumuz konuların geride kalacağı bir süreç başlayabilir diye düşünüyorum. Hani
Yani başka bir Devlet Bahçeli mi göreceğiz?
şöyle e, örneğin şimdi şu, e, böyle provokatif bir şey söylemek istemem ama zaten söylersem sen hemen deşip onu böyle adım adım yukarı çıkartıyorsun.
Evet. Şey abi abi büyük, büyüklerimizden
O yüzden sana karşı cümleleri daha dikkatli kurmak gerekiyor.
abi büyüklerimden ne gördüysem onu yapıyorum.
<laughs> Şimdi şöyle şu yorumu yapsam haksız mıyım? Devlet Bahçeli dün bu davaları Türkiye gündeminden çıkarın dedi.
Hı hı.
Ee, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bugün Devlet Bahçeli'ye sekizinci dalgayla cevap verdi.
Evet. Evet. Evet.
Nereye koyalım bunu?
Evet.
Nereye koyalım?
Ama komisyonun seyrine zarar vermediğini anlıyoruz. Ya da komisyonun dalgalarda dalga kıran etkisi yaratmadığını da fark ediyoruz.
Şöyle,
Ya, ya da bir an önce e, Türkiye'nin gündeminden çıkarmak içindir o dalgada belki.
Hmm.
o da mümkün. İşte Devlet Bahçeli'ye bir cevap da aynı zamanda belki.
Evet.
Şimdi bu komisyon benim gördüğüm teflon bir komisyon. E, dibi tutmayacak, yanmayacak ama kızarmayacak. Böyle teflon bir komisyon olacak bu komisyon.
Ama ama bu ama bu teflonda hala yanma ihtimali olan tek bir parti var gördüğümüz kadarıyla.
Çünkü şöyle, yani Özgür Özel'in bugün hani şehit aileleriyle görüşmesi, onlara çok açık bir şekilde hani sizsiz olmaz, sizin daimi üye olmanızı istiyorum demesi, hani biraz köpürme, biraz vitrine yönelik olsa bile hani insanlarda karşılığı olabilen bir şey.
Evet.
Yani o nedenle yani Özgür Özel çok hani böyle e, atak oynayan, e, çok gol pozisyonuna giren ama zaman zaman ofsayta da düşebilen, zaten e, aktif futbol oynuyorsan, e, şu ara Fenerbahçe'nin maçı var demek istemiyorum.
Evet.
Yani şu anda Feyenoord oynuyor demek istemiyorum ama e, hakikaten böyle bir yanı var e, Özgür Özel'in.
Evet. <laughs> Evet. Hı hı.
E, ve şimdi bu komisyonun aslında doğrusu eteğinde taş da yok.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki bir karar çıktı.
Hı hı.
O yasa, yasa değil ki o.
Hı hı.
Hani Cumhurbaşkanı kararnamesi değil ki bu komisyondan çıkanlar ertesi gün uygulanacak.
Hı hı.
Bu da herkesin böyle e, to, e, topu rakip sahaya çok kolay atabileceği ve ben de böyle düşünüyorum deyip işte e, işte a, biraz da e, bu komisyonda e, sepete su doldurulacak. E, kevgirle testiye su doldurulacak.
Evet.
Yani biraz biraz o hali de var. Yani bütün bunları çağrıştırıyor bende sevgili e, Çağdaş.
Ben lütfen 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 abi devam et sen.
Çünkü evet. Çünkü yani tarafların duruşundan bir defa A K P e, dedim ya, şimdi bir anayasa komisyonu kurmuşlar. Ya bir tane anayasa profesörü yok ya. Bu Özbudun bir var ama o da tam içinde mi dışında mı belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Başkan Cevdet Yılmaz zaten Erdoğan'ın yardımcısı.
Hı hı.
İşte altında tamamen A K P'nin grup sözcüsü, A K P'nin meclis grup başkanı, A K P'nin meclis grup başkan vekili, A K P'nin meclis grup başkan vekili. Yani hepsi, yani komisyon dört kanat. Yani hani öz saraycılar, saraysız olmaz diyenler, sarayla siyaset yapıyorum diyenler, her şeyi saray belirleyecek diyenler. Yani böyle böyle bir e, orada bir anayasa çalışması yapılıyor. Şimdi bunlara alıştık ama bu e, bir anlamda e, mevcut siyasi siyaset yapma yöntemine hakaret aynı zamanda. Bir yandan mecliste olacak her şey diyorsun, bir yandan sarayda bir anayasa komisyonu kuruyorsun.
Hı hı. Ee,
İşte bütün bunlar önümüzdeki dönemin, sonbaharın çoktan seçmeli e, siyaset manevralarına altlık diye değerlendiriyorum sevgili Çağdaş.
hı hı.